İkinci part kaldık. Hmm, doğru, ikinci part şimdi izleyenler için <coughs> söyleyeyim. Temizlik ve benim rutinimi çekiyoruz. Burada babamı göster. Gösterme. Şunu giyeceğim direkt sen. Sen
Bugün bulaşık yok ki kızım.
var.
Ha, yataklar toplanacak yani, bulaşıkımız yok.
Var. Yani olmuyor. Baba bağlar mısın?
Dur bakayım. Bir hamburger var dışarıda ama benim işe gitmem lazım ya. Çok işim var.
Tamam. Telefonu şuraya mı koyayım? Bu. Nereye gidiyor? Burada bu. Baba, bana dalga mı geçiyorsun? Bu ne ya?
Ne o?
Pislik içi. İçinde kahve var. Ay çay. Atayım mı? Atayım mı?
Hı hı hı.
Şimdi bunu yıkamada başlayalım. Yıkamayacağım ama yine de şöyle yapacağım. Birazcık üstünden de geçeceğim, makinede yıkamayacağım. Tamam, bu kadarını makineye yıkar artık. Ama şöyle de yapabilirim bak. Ay elim acıdı. Tamam. Bir dakika, ben bir şey bakacağım.